Bak şimdi bak Q'ya flash atacağım. <laughs> Şimdi çenesi açılacak, izle. Çalıdan Q attım, anında yanıma Q attı. Bir anda bekletmedi. Hiç <laughs>
Allah'ım çıldıracağım.
Çıldırıyorum. En iyi bak script, en iyi script muhabbeti şu an dönüyor. Bir beğenin lan. Selam arkadaşlar. Buna gün bugün ormanda Karasat Vay oynuyorum. Ekranda karşı takımda bir tane Allah'ın kulu tank değil gene. Shaco delisi var karşıda, Shaco mayın. Kankam bunu aldım geliyorum. Shaco orada, Riven topta. Shaco mavisine gidiyor. Aha Shaco sende. Şuraya var mı bir şeyin?
Aa, şerefsize bak.
Kardeşim biz bitti demeden biter mi lan? Bu beni keser mi?
Helal lan.
Kesemez lan, nereye kesiyor? Artistik yapma, biz bilmiyoruz orada kutu var. Senin şimdi sana bekle oğlum, sana ben biter miyim ben? Gel mavine Shaco. Aha bu da kule altına kaçıyor, ben beyazım yapmış üstüne. Aha cana bak. Aha aha totem mı atacaksın oraya? Ya vay arkadaş, balına tüküreyim ya. Kaçıyorum buraya. He.
Kanka middeki yok ha.
Aa, çok mu zorladım? Olmadı be. Sağlık olsun. Top geberdi ya. Aa nerede? Ana yakalayamadım lan. Denk gelmedi ya. Ne flash'ı mid gelmiş kardeş. Niye haber vermiyorsun?
Bak ya. Koşayım mı?
Koş. E'si var bunun ya. Am <laughs> Kaçtım E'sinden de. Yapmadı demek ki.
Hadi kaç hadi kaç.
Q'su yoktu. Kaçtık lan. İki tane kanseri almışlar bota. Karşıya aman vermiyorlar. Geldim geldim. Yapıştırın yapıştırın. Ye onu ye ye ye. Kuzu varken buzu varken cumburlopun sağlamken ye. Süper. İnşallah flash atmaz dedim ve atamadı. Bunun numarası yok ama flash attı, okey. Yalnız Riven seriye bağladı. Videoyu böldüm ama şu anda boss savaşındayım. Bunu sizlerin de görmesini istiyorum. Şu an bu savaşa gireceğim. Evet şu anda boss'la kapışıyoruz. Boss'un skill'lerinden kaçmak için gördüğünüz gibi dodge yeteneğimiz var. Şöyle bakın. üç kere basabiliyoruz. Evet dodge şu an takım arkadaşlarımı vuruyor. Böyle takım arkadaşlarımın yeteneklerini de kullanabiliyorum. Eğer buradakine basarsam bakın gördüğünüz seri atış yeteneğini kullandı. Ötekine basarsam o da büyülü işkence yeteneğini kullandı. Boss'u oradan oraya atıyoruz. Ben de özel yeteneğimi kullandım şu an. Bir de döneceğim. Arkasına geçeyim. Her karakterin farklı yetenekleri var ve hepsi birbirinden güzel. Anan arvadını. Arkadaşlar az önceki boss fight'ını kaybettim. O yüzden bana yeni hero'lar lazım. Çağrı'dan hemen gizemli parşömenden açıyorum. İnşallah güzel bir hero çıkar. Hadi oğlum. Hadi sağlam bir yıldızlı bir şey ver. Ne geldi? Ne geldi? Güzel. üç yıldızı var beyler. Ateş yavrusu geldi.
Evet, bir level olanı kaldırıyorum arkadaşlar. Yeni çıkan olan hero'yu koydum şu anda. Bu şekilde tekrar boss'la savaşmayı deneyeceğim. Büyük ihtimal kazanırım. Evet arkadaşlar, ekrandaki Q R kodundan ya da açıklamadaki linkten indirirseniz elli dolar değerinde özel bir pakete sahip olacaksınız. İçinden iblis kurt yaratığı çıkıyor ve on adet şampiyon açmak için az önce benim yaptığım gibi belki daha güzel hero'lar çıkarabilirsiniz. on adet ondan veriyor ve aksesuarlar veriyor. Dungeon Hunter altıncı oyunuyla geri döndü. Açıklama yorumdaki linkten ya da ekrandaki Q R'dan indirip elli dolar değerindeki hediyenizi kapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Bir de bir bak.
Baktım, oy geliyorum hacı. Dur durak bilmeden geliyorum. Q'mu da attım, geliyorum. Dönderme, geliyorum.
O döndü de.
Dönmedi, dönmedi, bak dönmedi, dönmedi.
Ona W atsam ölür zaten de.
Dönmedi, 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 dönmedi.
Şako var orada.
Evet, evet, evet. Q'ma iki saniye. Çok güzelsin. Aa, sen öl, sen öl, sen ölmesen de olur. Öl. Püh ya. Şako, seni ben ağlatacağım. Daha ne yapayım lan? <laughs> Benim duygularım yok diyor. <laughs> Ha, Şako göründü. Kayalarına gidiyorsun. Sana rahat yok oğlum. Hala yazıyor. Bana zarar veremezsin. Mavi kırmızı mı bekliyorsun oğlum bunun başında ya? Baba baba Lux geldi kanka. Sendeyiz. Atla atla, kaçma oğlum.
Can yok ki bende.
Lan oğlum olsa ne olmasa ne. Zınk. Bitti baba, bu kadar. Bir tane daha vuracağım. Bitti bitti bitti. O bana atlayacak. Pas.
Ultim var.
Tamam. Ben rahatım o zaman. Kendimi güvende hissediyorum.
La.
<laughs> Pazara göndermesi bizi. Şimdi nereye göndereceksin kardeş?
Yani ne yapacaksın şimdi?
O ne? Tamam. Ona vurduk.
Aa.
Ondan sektirdik. Ay babanı.
Senin na. Vur la şuna.
Hızlı vuracağım vuracağım vuracağım. Sen ötekini kovala.
Onu al, öbürüne gel.
Tamam tamam. <laughs> Onu bir kere olur Kato. Kankam koş. Ohohoho.
Allah Allah.
Biz burada Riven topta baba. Şimdi bir plate aldık. Hemen dönüyoruz. Sarı ayakkabıya para etmiyor. Olsa alacaktım. Şu Riven'ı durdurmam lazım. Ne yapıyor lan o? Niye oraya doğru kaçtı ki o? Allah Allah.
Top öldü mü?
Hayır, yaşıyorum.
Evet, canlı bak.
Ha, nasıl biliyorum ama?
<laughs> Soruşumdan anladın oğlum.
Yerler mi lan?
Onu ben öyle bir muhabbet arası sorsam yedirirdim sana.
<laughs>
Kanka sana doğru, sana doğru, sana doğru.
Bana mı? Bana mı? Tamam. Süper. Evet, bana doğru, bana doğru.
Yiyeceğim, yiyeceğim onu ben.
Ye ye ye. Çıkar bana, ağzıma at. Bak şuraya şuraya, tam şuraya.
Oo, oraya mı?
üç, iki, bir.
Tam oraya.
<laughs> Yok zevkli lan tam genç. Vallahi.
Ya.
<laughs> Anda alt olduk. Aa, Jax açıldı. Geç açıldı moruk.
Şako bende gene.
Hemen geliyorum. Şako ismini Şako yapmışsın. Gram bilmiyorsun. Anam onun canı ne öyle. Şako kuşlarında onu alıp oradan oraya geliyorum. Bak. Önce Şako'ya Q'yle giriyoruz arkadaşlar.
Şako kuşlarında değil oğlum. Şako bu tarafa gitti ya. Q'nu harcadın ya.
Allah Allah. Söylesene oğlum. Neyse ona gelelim.
Ben gireyim mi buna?
Ha, yap, yapıştır yapıştır yapıştır.
Girdim lan.
Hop güm. Bay bay. Hemen Şako çıkacak önüne seni.
Öldüm.
Ah. <laughs> Aa, selamünaleyküm. Şunu alayım kankam. Hangisi kanka söyle, ona göre dalacağım.
O vurduğum vurduğum bu.
Lan ölmedi. Öldü lan. De geç öldü. Niye öldü?
Nasıl doğrusunu gösterdim ama.
Evet, doğru yolu buldun kardeşim sonunda. Zurnanın zırt dediği yere hem draklarımı bitirdim hem saray ayakkabımı bitirdim. Şimdi neler olacak? Olacakları seyretmek için like atıp videonun devamını izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yoksa donacak birazdan. Ve abone olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Teşekkür ederim. İyi seyirler. Ve zili açabilirsiniz. Her attığım videonun bildirimi gelsin istiyorsanız. Oğlum ne oldu birden sıfır dörtten bu adam? Şimdi burada totem var. Totemin üstünden gittim. Adam onunla uğraşıyor ama beni bir iki saniye geç görecek. Bunlar çalışmıyor demek ki adam burada yok. Sen flash atar mısın? Atmadın. Attı, attı lan sanırım. üç, iki, bir. Lan Q attı sandım ya, şekil yapacaktım. Flash attı herhalde, buradan buraya gitti adam.
Arkada bir şey var lan.
Anam anam. Lan o ben de bir şey sandım ya. Sen de var ya, adamı korkutuyorsun ya.
Bir şey sandım oğlum, o adam güçlü abi.
Lan dalga mı geçiyorsun canım?
<laughs>
Güçlü bu arada. Lili ulti basmasa ölebilirdim. Gel gel şuraya şuraya. Daha hızlı oldu işim, eyvallah.
Lan.
<laughs>
<laughs> O da görmedi galiba. Bak atla gel. Hop.
Çıkar çıkar çabuk çıkar.
Al kanka. <laughs>
Eyvallah kardeşim. Hemen aşağıya bir rotasyon. Selamünaleyküm. Çalmadı top. Ha. Aha, Hemdini gör geldi. Hemdini gör. Hemdini gör. Oo, bitkinlik yedi. Oğlum ben ne vuruyorum lan? Zoom. Kanka o solunda bir şey vardı.
Burada biri var.
Evet evet. Evet evet. Bize vuruyor. Taretler bize vuruyor. Öl, ölme.
Oğlum ne yapıyorsun slow? No.
Ölme lan. Ölme Pepe. Bu bu lan vurma vurma, Twitch vurdu.
O değil la.
Pepe ölme Pepe. Zoom. Ah. Dur çıkayım bir tane vuraydım bari kata. Tüh. Allah helal olsun. Kardeşim sen de geçmiş olsun. Güzeldi ama.
Aa, o adamın ölmemesi bütün planları bozdu.
Twitch kardeş. Madem bilmiyorsun niye sıkıyorsun?
Kutu kutu pense oynuyoruz adamla. Dönüp dönüp duruyoruz.
Tamam sen midde görün kanka. Midde görün bana bırak. Bana midde görün.
Bırakayım mı böyle? Alırsan gelene kadar.
Abicim nasıl alacak? Bak bana alamaz oğlum, bırak bırak sen bana bırak.
Kata da var. Tamam sen al onu. Ben kata için duruyorum.
Tamam.
Al işte.
Kardeş çarp attı senin yüzünden.
E, görünmez olacak gidecek.
Olamayacak.
Wow.
Ya.
<laughs> Bota bota bota.
Evet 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 evet. Düşün. <laughs> Nereye lan? Bak.
Ne yapıyor lan bu?
Düşün. Kata mitte. Oğlum top yarıldı gene ya.
Oğlum bu soloda ne yaşanıyor ya? Bir o kesiyor, bir o kesiyor. Riven burada kesti şimdi Jax'i.
Ben neye script oldum lan? Ne için? Nasıl anladın? Nereden anladın? Belli oluyor diyor kanka. Herhalde görünmez olmasına izin vermeden tek attım ya ondan.
Kanka. Evet ondan.
Hızlı mı atıyor skill'leri? Kısayım. Bir Riven'la görüşmem var da beni en son mavide kesmişti.
Enteresan.
<laughs> Gerçeği oymuş bir de kanka. Ne haber lan? Vay baban ne güzel. Anan arvadan. Vur lan vur. Ölüyordu az kalsın. Çok iyi dojladı adam. Aha, aha şaka göründü bak. Oo.
Bana gelmiş lan Şako. Şako balım. <laughs> O gün. O gün o gün.
Bitti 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 bitti. Q bitti.
Lan o değil. Oğlum sen ne yapıyorsun lan?
He, biliyorum. <laughs>
Sen <laughs> ne, ne yapmaya çalıştın oğlum sen?
Kanka o fail'in üstüne bunu yapmam lazımdı yani, anladın mı?
Ey Allah'ım ya.
Bitiriyorum orada konuyu. <laughs> O değil o değil o değil değil.
Oğlum bir hareket yaptın. Bütün takım öldü lan.
<laughs>
Jax de ölecek.
Uf, ben olacaktım orada var ya.
Bak sonra Twitch de ölecek gelirse. Ha.
Kankam oraya geldim, ne oluyor orada? Ne bitiyor orada?
Sen de, sen de. E'si yok katanın.
Ya ben tamam, ben ulti attım, direkt çıkarayım bunu o zaman. Ben de kaçırdım ama beni de kaçırdı. Evet, aşağıya gittim. Ejderdeler. Harbi ejderdelermiş. Anam anam. Lan yemedim onu, ben yemedim. <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar? Ne yapıyorsunuz oğlum? Beni, oğlum ben ne vuruyorum? Baba baba roket koymuş.
Bu ne? Bu, bu kim?
Tut tut.
Riven.
Riven. Oha. Riven mı lan? Ha. Beni istiyor. Beni aldı.
Kanka yutamadığım stun attı bana.
Yutamadım da çok güzel sekip bana geldi kanka o, o mesafeden. Helal olsun valla.
Evet. Oğlum sen Lux'ın Q'sunu yedin zaten.
Onu yemediysen net S C'sin. Q'yu nasıl yemedin? Yedim zaten. Sizde görünmedi mi? Bende göründü.
Bu Lux sana çene yapıyor ya, bunu kestireyim ben sana, gel.
<laughs> Aa, geldim baba. Ulan Lux. Koşuyorum. Koşuyorum, o benden hiçbir yere kaçamaz. Oo, güzel hareket. Şimdi senin geleceğini düşündü. Çok güzel. Oba.
Kanka kalabalık.
Aa, benim elim ayağım. <laughs> Kalabalık, Allah'a emanet kardeşim. <laughs> İyi, ben iyi kaçtım oradan ha. Yaşıyor mu lan?
İyi dayandım.
Mouse'um kaydı ya, biliyor musun?
Olur olur kanka. Bana da kaydılar zaten.
Olur öyle. Dur Twitch, dur Twitch, dur Twitch. Benim ben ben göstereyim önce kendimi. Kes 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 kes. Aferin aferin. Baba ananı arvadını. Ya elim ayağıma, elimin ayarına sokayım. Vur buna da vur. Vallahi sokayım. Şu halde bile kesiyorum ya, ben daha karaktere hiçbir şey demiyorum ya. Bu mouse'da bir şeyler var. Bir dakika sileceğim. Bir iki dakikalar çok kötü kayıyor.
Oğlum solo da oyun bitti lan.
Gördüm. Hemen desteğe geliyorum. Abi kostümü çok güzelmiş ama ya, ben öyle. Parlak parlak. Parlak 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 Necati. Hop. Tamam, ben daha devam etmem. Oy çok güzel böcük. Böcükken hiçbir şey yapamıyorlar. Beyler sırada kurt itemini bitirmemiz var. Riot orman yaratıklarının canını yükseltmiştir ama. <laughs> Benim alış şekli. Kanka geliyorum.
Gel bro.
Biraz olduğun yerde dursana yoksa. Aha tamam durma. Hop. Vurdum lan. <laughs> Şimdi script diyebilir kanka bana. Ah bir yakalasam seni. Yaralama beni. <laughs> Aa, açıldı çeneleri gene. Görünmez miydi o?
<laughs> Oğlum tam yediler ya.
Ana. Bende göründü. <laughs> Çaktırdık. Ana ana ana. <laughs> S C kapattı. La vallahi yok. Herkes replesin ne demek ya? Vallahi yok. Replemeyin. Oğlum sus belli. <laughs> Emin konuşuyorlar ya. Neyse item etmiş, ben gideyim item alalım. Şimdi ölmemek için üç A P dört A P var karşıda. Bunu almazsam yorumlarda çok kötü şeyler diyebilirler bana. Chat'e bak. <laughs> Morgan oynamışın otuz beş kilim var. Olabilir. Nerede o?
Morgan oynayıp otuz beş kilo almak da yani kesin scriptsin abi sen.
Tabii canım. Hop. Şakkoti seni arıyorum yarım saattir. Neredesin ya? Script çalışma moruk, yerini söyle bana.
Aha.
Dur bendeki çalışıyor kanka şurada.
Ya bu artist bunu bir kere öldük diye beni kesebileceğini mi sanıyor hep beni?
<laughs>
<laughs> Bak şimdi bak Q'ya flash atacağım. <laughs> Şimdi çenesi açılacak, izle. Hayır ya, ölmezsem. Ah be, bak ne dedim kanka, çenesi açılacak demedim be.
Çıldırdı kanka, gördünüz mü diyor.
Gördünüz mü? Neyi neyi? Nasıl nasıl? <laughs> Gördünüz mü beni nasıl kesti? <laughs> Vallahi totem vardı. <laughs> Çalıdan Q attım, anında yanıma Q attı. Bir anda bekletmedi. Hiç <laughs>
Allah'ım çıldıracağım.
Çıldırıyorum. En iyi bak script, en iyi script muhabbeti şu an dönüyor.
Gördünüz mü? Gördünüz mü? Ben de öyle yazıyorum bak.
Yüküden nasıl atladın lan öyle? Oto flash şaka üç gündür <laughs> görünmez kesiyor. Ayağında veriyor kız oradan. Geldim kanka oraya.
Geldim bro.
Aha. Hangisi lan? Bence bu.
Hangisi lan? De- deli gibi vuruyor ama.
Evet değilmiş kanka. Bak şaka gene görünmez.
Bana beni oynayacak. Gene mi görünmez kestin?
<laughs> Gülemedim, çifte kaldı. Of. Kanka görünmez kesmedim. Hem görünmez hem buradaydı. Tahmin ederek kestim.
Oo.
D C gel, ekran açacağım. Oğlum ne sövdüler lan. <laughs> Birbirlerine de sövüyorlar, onu fark ettim.
<laughs>
<laughs> Ha, yayıncı modu varmış kanka, script'i gizliyormuş. Öyle olunca.
Adam bizden daha iyi biliyor, kullanmış.
<laughs> Sen nereden biliyorsun?
<laughs> Gel gel Mete'yi kesek.
<laughs> Geliyordur. Oy çok güldüm. Zung. Şunu keseyim, içimde rahatlasın. Şuna da ulti atalım. Direkt hiç yormasın beni. Demek ki sen de kullanmışsın. Ha? Bak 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 bak. Hop. <laughs> Sinirlenecek bana. Baba şakoyu yeni görünmez keseyim mi? Hangisi şu arkadaki? Tüh be. Bunu da keseyim.
Gel Riven'ı da kesek üstüne bir tane.
Ah, çok güldüm dur. O ne lan? Oğlum Riven da Riven ha. Neyse ultisini açtırdım. <laughs> Geliyor geliyor keseceğim.
Keserik lan.
Şuradan canı toplayayım. Stun at. Hop. Lan oğlum sen de beni mi trollüyorsun? Lan atma bana. Yürü git. Vay arkadaş adamı.
Tamam tamam. Oy.
Adam güzel dojladı ama.
Oy çok güldüm bu oyun.
Vallahi. <laughs> Gördünüz mü gördünüz mü? <laughs>
<laughs>
Ya canım full alayım bak.
Şimdi sen yedin oğlum zaten, ne yap?
Al al maviden aldım. Ha,
Aha.
ne? Güzel öldürdük.
<laughs> Q basamıyor lan, bak geliyor.
<laughs> Nasıl gülüyor? Nasıl gülüyor? Görünmezdi değil mi o lan? Görünmez miydi? Nasıl gördük biz onu?
Yok olmadı ya.
Totem yok, bir şey yok. <laughs> Harbiden totem yoktu o çalda. Görüş kırmıştı herhalde bizim adam. <laughs> Dur oyna.
Dur dur oynayak onunla. Dur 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 durma. Vallahi çalmayacağım.
<laughs> Çarp atacağım, ölürse karışmam. Oha, çarp karası patlatmıyor artık. Bak bir dakika dur, flash atacağı yere atacağım kanka, bekle. Tamam mı?
Dur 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 dur. Flash'ı yoktur oğlum belki.
Bak ben bekle bekle bekle. Lan. Ya sen. <laughs> Neyse ölüyordum, en azından onu kurtardın. Kardeş ne oluyor burada? Hayırdır? Hayrola? Hayrola? Tekkendeki gibi combo yapıyorum. Adam yerden inmiyor moruk. Ulan bay komik çocuksun da.
Kanka İstanbul Tekirdağ taraflarına gelme, kökünü kuruturmuş şaka öyle diyor.
Gelsem nasıl haberin olacak? V geldi mi diyecekler. Ne anlatıyor ama? <laughs> Ne yaptı oğlum o sana?
Ne oluyor oğlum bana?
İntikamın alınıyor kardeş.
Kes onu kes.
Kanka kesemiyorum.
O gün daha da tanklayamam çıktım.
Ben de öldüm. Çıkım.
Yok <laughs> çıldıracak şu an çıldıracak.
Can gelseydi çok güzel olur. Üstüne Vay Dax'ı da keserdim. <laughs> Yat yazıyor ya.
Yat diyor utanmadan ya.
La oğlum yemin ederim S C yok. Plays hepsi. Kanka bunları değil mi ben ogün değil mi? Ben ogün arkadaşlar.
Yani.
Yarın izlerseniz vallahi S C değilim.
<laughs> Yakınlarda mısın gel.
<laughs> Kanka yakınlarda oğlum.
Oğlum bu çocuk beni... Lan oğlum bu ne?
Oğlum o çok kanser olmuş ya. Ne oldu lan ona? Işınlandı.
Aa.
O birazcık kanser olmuş. Benim ayakkabı da değişme zamanı gelmiş demektir.
Gerçi bende büyü direnci yok normalde. Oha ama ya. Ben...
Ya çok güzel bir hareket yapacaktım bak. Buraya Q at giderken böyle bunu çarpla alacaktım. Olmadı. Kata geldi yanıma.
Sağlık olsun.
Bak bak bak. Görünmez kesiyorum bak. Tüh be! <laughs> Ya çakal. Ay.
Onu da kes, onu da elli gold veriyor lan o.
Lan vallahi mı? Gel lan gel.
Tabii lan.
yirmi beş veriyormuş oğlum, niye kandırıyorsun?
Kutuları da kes, otuz da onlar ha.
Ha, otuz, kırk, otuz beş, kırk beş, elli beş veriyor.
Ya.
Ha.
Sola da oyun bitiyor oğlum.
Harbi lan Riven felaketsin. Ben şu ayakkabıyı değişeyim de. Ya da şurada bekleyeyim. <laughs>
İnanmıyorlar da lan, doğruyu da söylüyoruz, onu da inandıramıyoruz kanka.
Hop bu da gitti baba, temizinden helalinden. Kata gel. Kata gel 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 gel. Geri doğru kaç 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 kaç. <laughs> Burada burada burada.
Bu tarafa mı kaçtı lan?
Lan oğlum tot minyonu atlasaydı var ya. <laughs> Ogün demirci D C var yayın açın mı der. Doğru diyor.
Doğru diyorum. Gel.
Aman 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 aman. Hop bebeğim bu sensin herhalde. Evet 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 sensin bu. Bu niye taklamakla atıyor? Artist artist. Lan oğlum bak. Ale sen beni şey yapıyorsun ha.
<laughs>
Öldüreceğim beni. Beni bana bu bu yani. O ne lan? Burada bir şey gördüm sanki. Evet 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 görmüşüm.
Bu ne oğlum? Bu nasıl kaçıyor böyle ya?
Bakayım tamam. Moralle Monikonumuzun şeyi var. Oy ölmem ki.
Buraya biz hala Riven'la oynuyoruz ha.
Şaka yapıyorsun.
Yeni öldü daha bak.
Yalnız bu da elli killi bir video oldu. Vay be. İyi inandırır herhalde. Kanal ismini falan da verdim.
Zoom. Lan fake'miş lan. Oğlum bu adam sıkıntı, bunu direkt keselim moruk. Ben ayakkabı değişecektim. Unuttum, eyvallah canım, eriyordum. Oo, var mı gelen giden? Varmış. Şunu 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 vur vur vur. Ölmedi be. Tüh, elli bir kill. Biter. Evet arkadaşlar, maçımız burada bitmiştir. En sonunda Riven'dan da küfür edik. Aşağıdan videomuzu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sağdan dünkü videoyu izleyebilirsiniz. Ali'nin önüne koluna sağlık. on numara bir videoydu.
Senin de canım.
Çok eğlendim. Lütfen abone olup zil açmayı unutmayın. Bay bay.